Merhaba çocuklar. Şimdi Nil benden burada çadır kurmamı istedi. Oyuncakları çok dağınıktı. Hepsini bu sepete topladı. Aferin sana. Ay, ay gelme. Ne yapıyorsun kız? Kız gelme, sana çadır kuracağım. Bak bak bana böyle şakalar yapıyor ya.
<laughs>
<laughs> Seni cimcime seni. Şimdi ne yapıyoruz Nil?
Çadır.
Çadır. Hadi. Sehpayı çekmemişiz Nil. Nasıl çekeceğiz şimdi biz bu sehpayı? Sandalyeni de al buradan. Aferin sana. Sehpayı oradan al. Ee, çadırı ben yapacaksam sen de bunları yapman lazım değil mi? İş bölümü. Sehpayı getirebilir misin? Hadi kaldır. Oo, bu ne güç, bu ne güç. Vay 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 vay. Yemeklerini yediğin nasıl da belli oluyor, meyvelerini yediğin. Yavaş kız, kuşu korkutacaksın.
Tuş ölmedi.
Anneciğim o kuşumuz çok tatlı. Maviş maviş. Ne yapıyorsun maviş? Biz çadır yapıyoruz Nile.
Ama, ama tuşu düşürmüş.
Çok tatlı bir kuşumuz. Hadi.
Ama anne bak, şunu düşürmüş.
Hı.
Arkadaş, arkadaşlarını düşürmüş.
Düşürmüş. Evet anneciğim. Arkadaşın düşürmüş. Şimdi o sandalyeyi de çek oradan. Sandalyen orada mı kalacak? Tamam.
Evet.
Şimdi o zaman halı yamulmuş. Halıyı ittirelim. Çekil halının üstünden. Ben halıyı çekeyim. Sen ne yapıyorsun? Ne oldu?
Arkadaşlar, tuşun tuğlu tişört çıktı.
Kuşun kuyruğu dışarı mı çıktı? Şimdi o zaman önce şu büyük yastığı alalım.
Evet. Bir tane daha aldım.
Büyük yastıkları koyalım.
Bir tane daha aldım.
Hadi bakalım. Allah, büyük yastık.
<laughs>
Hadi. Büyük yastıklar kenara. <laughs> Kız ne yapıyorsun? Düştün aşağıya. Onu da öbür kenara. Hayır. Evet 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 evet. Götür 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 götür. Dur ben sana yardımcı olayım anneciğim. Oraya değil. Bu da buraya. Tamam mı Nil?
Bak biraz daha yapma. Tam mı?
Tamam. Geçiş için şurada yer kalsın. Buradan da geçelim, tamam mı?
Üçüncü sınıfı.
Kocaman bir oyun evi oldu kız burası.
Ama şunları alalım.
Onları al, ayağına bir şey batmasın.
Aa,
Ne oldu, bir şey mi battı? Ya her şey.
aa makarna. Bu çok sert oldu.
Makarna mı bakayım? E sen bebeklerini alıp alıp makarna yedirirsen böyle batar tabii, değil mi?
Hayır, ben düşündüm. Makarna yerken.
Sen mi düşürdün, ne zaman?
Makarna yerken.
Seni gidi seni, makarna yerken mi? Şimdi sırada bu yastıklar var ama böyle birazcık şey olacak sanki, küçük olacak. Ev yapıyoruz. Yastık ev. Evet bakın iki köşeyi de yaptık. Onu da koy anneciğim. Hadi bakalım. Bütün yastıkları diziyoruz. Nil, şurada sarı, sarı kanepenin üstünde bir tane daha yastık var. Bak orada. Git getir. Hadi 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 cimcime cimcime.
Kapısı olacak mı peki?
Olacak.
Onu da kapatırsan nasıl olacak kapısı? Allah! <laughs> Düşüyorsun. Aa, evimizi bozuyorsun Niloş. <laughs> Şimdi ben bunu geri koydum.
Ben bunu taşıyamıyorum.
Çok mu ağır? Ver.
Al. Abi boş tabi.
Kapı. Orası kapı olmayacak mı?
Hayır.
Burası da kapı olsaydı.
Hayır.
E nasıl geçeceksin burayı da kapatırsam?
Çocuklar size bir bölüm vereyim.
Tamam dur. Nil. İşte evini yaptım arkadaşlar. Şimdi size de göstereceğim. Gösteremiyorum.
Tabuyaş.
Ay yastık düştü. Neyse kapı açılmışken Nil şimdi.
Ama ama oraya açsana be.
E sehpayı ne yapacaksın? Bak bak ne yapıyor kız. Evini yıktım. Bir tekmeyle ev yıkıldı. Bu nasıl ev kız? Ya öbür duvar da yıkıldı. Bu yastıklar hiç sağlam olmamış mı ne? Ne yapıyorsun? Evet Nil kendi evini kendi yapmaya karar verdi. Galiba ben çok iyi yapamadım. Ha? Ne dersin Niloş'um? Evet. Kız ne yapıyorsun? Evet doğru. Bu yastığı da koy. Şimdi olacak işte. Şimdi oluyor. Aferin sana. Aferin. Evine nasıl gireceksin sen? Evin tamam yastıklarla çevrildi. <laughs> Koltuğun üstünden mi çıkıyorsun evine? Sandalyeni de vereyim mi?
Evet.
Tamam. O halde evine bir adet sandalye, eşya alıyorum. Al, bu benim sana evine hediyem olsun. Hadi bakalım.
Daha bitmedi.
Daha bitmedi. Başka neler koyacaksın evin içerisine?
Meme sebze.
Meyve, sebze mi? Yiyecek misin onları?
Bu. Bak burada.
Oo, hazırlamışsın tabağını da. Harika bir meyve tabağı olmuş, değil mi? Oo, sen mutfakla uğraşmayı seviyorsun. Dikkat et. Allah! <laughs> Evin yıkılıyordu Nil. Az kalsın evin yıkılıyordu.
Doktor.
Başka ne var? Yumurta, limon. Yumurta olmazsa kekleri nasıl yaparsın, değil mi? Limon da ekşi ekşi. Başka ne? Evin eşyası bu kadar mı?
Yok.
Başka ne koyacaksın daha Nil? Oo, bak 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 hareketlere bak. O kocaman bir bebek arabası ve Cry Baby. Cry Baby'siz de ev olmuyor. Nasıl geçeceğim? Niloş evin yıkılıyor. Niloş düzelt evini birazcık. Ben sana en iyisi yardım edeyim. Evin ay yardım edeyim derken duvarlar iyice dağıldı değil mi?
Düşme.
Tamam. Harika. Şimdi sırada ne var? E bence yeter. Bu evin oldu artık senin. Ne getiriyorsun? Whisper puzzle'ı. Kız Whisper puzzle'ı çok büyük. Ne yapacaksın onu?
Onun başları yapacağım.
Bahçede mi yapacaksın?
Bak benim burası başlıyor.
He, burası bahçe mi?
Bir de top oyun.
Bir de top. Evin içinde top oynayacaksın. Gir de bakayım nasıl oynuyorsun. Göster. Gir evinin içerisine.
Nil, küçücük bir oda evin var. Her şeyi sığdırıyorsun içerisine. <laughs> Düşürdün mü? Hadi artık top oyna da göreyim. O küçücük evde nasıl oyunlar oynuyorsun?
Beşik kısmın beşiği.
Kızının beşiği. Tamam, gir evine.
O da bebe.
Tamam, gir evine. Hadi bakalım.
Bir yapamadım ev.
Bir yapamadın, yine yıkıldı. Of ya, bu yastıklar durmuyor bir türlü. Bu sefer başaracaksın, hadi. Koy. Hadi anneciğim. <laughs> İçine de girdi. <laughs> Tamam. Hadi evinde top oyna bakalım. Küçücük evin içerisinde top nasıl oynanırmış göster. Topun nerede? Hadi. Oyna da görelim. Ya öyle mi oynayacaksın? <laughs> Sen hani böyle futbol oynuyordun ya, öyle oynayamaz mısın?
Ya onu ben tek başıma yapamıyorum.
Tek başına futbol oynayamaz mısın? Hmm, tamam, gördüm. Aferin. Küçücük ev. Burada bir bebek, sandalye, masa, puzzle, Lego, beşik. Harika bir evin oldu Nil. Artık güzel güzel oyunlar oynayabilirsin bu evinde, öyle değil mi? Suratına mı vuruyorsun topu, ne yapıyorsun öyle? Şıp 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 şıp. Başka nasıl oynayacaksın peki bu evde? Evet, sandalyene oturuyorsun.
Yemek yiyeceğim.
Yemek mi yiyeceksin? Ne yiyeceksin? Bakayım.
Ay.
Yumurta iç hiç. Aa, mısır gitti. Mısır nereye gitti? Allah, Cry Baby'sin de canı mısır istemiş herhalde. Ona düştü çünkü mısır, değil mi? <laughs> Ne? Oo! Mısır Sevenler Derneği üyesi Niloş. Patates mi o? Hmm, harika bir patates.
Sos.
Sos mu? Oo, sosları da çok seversin sen. Neye sos döküyorsun? Tabağa mı yiyeceksin soslayıp? Ne yiyeceksin peki?
Biraz da karabiber.
Karabiber, baharatlar. O ketçaba benziyor mu olsun? Sen karabiber diyorsan karabiber olsun. Ne yiyeceksin? Aa, karabiberli patates. Ağzın yanmadı mı kız? Oo, sıcak sıcak mı?
Ben sıcak suyu.
Harika. Mısırını da sosladı, ketçaplı ketçaplı, evet. Mısır da bitti. Şimdi sırada ne var?
Daha sımsıkı.
Aa!
<laughs>
<laughs> Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bakın.
Patlıcan.
<laughs>